Evet sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Fenerbahçe futbol takımının Kasımpaşa'nın oynadığı Türkiye Kupası gruplarda ilk mücadelenin atını. Kasımpaşa bu mücadelede U19'da çıkmayı tercih etti ve kupa maçlarında bu sene U19'da oynamaya devam edecek. Fenerbahçe ise bu mücadelede rotasyonlu bir kadro tercih etti ve daha çok oynamayan oyuncuları tercih etti. Bu mücadelede Fenerbahçe Kaleli Osman Ertuğrul Çelik, savunmada üçlü bir blok Yusuf Akçiçek, Mert Müldür ve Çağlar Söyüncü. Onların önünde ise Filip Kostic, Osayi Samuel, Bartu Elmas, Sebastian Szymanski. Onların önünde ise Yusuf En-Nesyri ve Cenk Tosun ilk 11 ile oynadı. Bu mücadelenin maçın ilk iki dakikasını etkili başlayan, maçı hızlı başlayan Fenerbahçe oyun üstünlüğünü eline aldı ve ikinci dakikada Filip Kostic'in ortasında Yusuf En-Nesyri'nin golünü ilk yarının ikinci dakikada 1-0 öne geçti. Hücum savunma etkinliğini devam ettiren Fenerbahçe etkili ataklarını devam ettirdi ve 17. dakikada Kostic'in ortasında Yusuf Akçiçek'in golüne skoru 2-0'a getirdi. Maçın ilk yarının sonlarına doğru ise savunma arkasına atılan topta Cenk'in indirip Cenk Tosun'un indirdiği topta Bartu Elmas'ın vuruşuyla skoru 3-0'a getirdi. Fenerbahçe ise ikinci yarıda fazla kendini yormadan, çünkü Konyaspor'la oynayacağı mücadele, Pazartesi günü Konyaspor'la oynayacağı ligde oynayacağı mücadele düşünerek fazla kendini yormadı ve kendini çok yormadı. Mücadele rolanti bir oyun, ikinci yarıda rolanti bir oyun tercih etti ve mücadele rahat bir oyun sergiledi ve mücadelenin 3-0 net bir skorla galip aldı. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkürler.